Sen... La gel buraya gel. Şafak Efendi.
Buyur İbrahimciğim. <laughs>
İbrahim abi de İbrahimciğim oldu he?
Tabii canım, bıyıklar kestikten sonra.
Mesela şimdi bıyık var farz edelim bak şimdi.
İbrahim abi. <laughs>
Ha. Şimdi neyim ben? Çeribaşı olma lan.
Ya insan Karslı'ya güvenir mi ya? <laughs> Veysel ya.
Veysel Allah cezanı verecek.
O girdi değil mi? O girdi değil mi kanına?
<laughs> He, keserken gülüyor. Oh.
Oy oy eskiler.
Bu abi hiçbir şeyin sahtesi güzel değil biliyorsun değil mi?
Tabii tabii.
<laughs> Vallahi. Şimdi efendim çok değerli bir kadromuz var. Sitcom çekeceğiz. Çok değerli isimler. Say isimler evladım.
Ahmet Uğurlu, ben,
Ahmet Uğurlu ben.
Hale Soygazi, Haldun Dormen, Aydemir Akbaş, yine ben.
Yine ben. Yine ben lan.
Bir arkadaş var, tam çıkaramadım, İbrahim Tatlıses. <laughs> Ama bıyıklı hali. Abi böyle oynamayacaksın değil mi?
Ha?
Böyle oynamayacaksın.
Belli etmez iş ise geliyse.
Hakikaten mi? Bu böyle devam edecek mi gerçekten?
Yok ya olur mu lan?
Ha.
Efendim. Yine ATV'ye çekeceğiz. Doğru mu lan?
Doğru, Plato Film.
Plato Film.
Hı hı.
Gel bakayım gülüm. Kadroyu tam saydın mı?
Ahmet Uğurlu, Hale Soygazi. Ayşegül Hanım'ın soyadını bilmiyorum çünkü.
Ayşegül Ay.
Ayşegül Ay.
Araba plakası.
Araba plakası.
<laughs>
<laughs> Son kadro buydu abi.
Sen ne oynuyorsun?
Ben senin düşmanını oynuyorum.
Gel lan buraya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Nasıl bir dakika?
Yok yok, düşmanı değil.
Sen ne oynuyordun hakikaten?
İkimiz de aynı kıza aşığız. Son senaryo buydu, bilmiyorum değişmediyse.
Bu sahtekar bir seven. Şimdi kız beni mi tercih edecek bunu mu?
İkimiz de aynı kıza. Sen bahçıvan değil mi abi? Yine devam ediyor aynı şekilde. Bahçıvanı oynuyor.
Bahçıvan gibi oynuyor ha.
Ben de evin zengin çocuğu.
Şeyi söyle.
Fakirlikten ölüyoruz biliyorsun.
Bahçıvan geldi. Zeki Müren dediğim o rahmetli.
Tabii. Deh deh düldül, deh deh düldül.
Buradan rahmet dileyebilir miyiz o güzel insana?
Sonra Yılmaz Morgül söyledi onu.
Olabilir. Olabilir.
En son.
Seni dövüyor muyum bir yerde?
Bir yerde yok, ben yapıyorum onu.
Sen beni döveceksin.
<laughs> Senaryo öyle vallahi diyorum. Ben dedim ki el kaldırmam ayıp olur. Adamlarım olsun onlar dövsün, ben gitmeyeyim dedim.
Sonra sen beni dövüyormuşsun.
Tekme tokat giriyorum ona, biliyorsunuz değil mi? Tekme. Ulan kendimi sana dövdürür müyüm lan?
Sonra ama. Şimdi şöyle bir durum var.
Hadi Aydemir Akbaş baba olarak tokat vurur.
Şimdi sen kıza aslında şey yapıyorsun, beni ona sunuyorsun yani. Hani hep senin söylediğin fikirlere göre hareket ediyorum ama sonra aranızda aşk başlıyor. Yani her zamanki gibi yine kaybeden benim. <laughs> Ne diyeyim? <laughs>
Yürü yürü yürü.